Ondan dolayı Mekke'de ashab-ı kiram neler çekmediler? Ne işkenceler, ne azaplar. 13 sene. 2 sefer hicret ettiler. Ta gittiler başka bir kıtaya. Yarımadayı denize atladılar, Habeşistan'a gittiler. 2 sefer gittiler, geldiler, gittiler. Bir kısmı denizde boğuldu. Denize atlanırken. Bir kısmı orada ne oldu? Fitneye kapıldı. Birçok sahaba sabretti imanlarıyla. Orada Necaşi, oranın Habeşistan'ın kralı, bu ashabı gördüklerinde, Kur'an'ı onlardan duyduklarında iman etti. İşte bu la ilahe illallah'ın neydir? Bereketidir. Ashab-ı kiram aç kaldılar, susuz kaldılar, işkence yediler. Baba oğlunu mahpushaneye atıyor. Evde zincire vuruyordu. Kardeş kardeşi zincire vurdu. Kardeş kardeşe işkence verirdi. Ambargo koyuyordu. Bakın Mus'ab ibn Umeyr Mekke'nin en yakışıklı zengin oğlu nedir? Gençtir. Genç. 20 kusur yaşında. 20 dolmamış. Öyle yakışıklıdır. En ipek giren anası çok zengindir. İpek elbiseler en güzel parfümle meşhuruydur. Mus'ab parfümüyle meşhuruydur. O zaman da kim parfüm sürebilir? Zengin insanlar. Parfüm pahalıdır. Asas koku. Mus'ab bir sokaktan geçseydi millet derdi buradan Mus'ab geçmiş. Bütün Mekke kızları gözleri Mus'ab'taydı. El bebek gül bebek yetişmiş. Ama iman etti. Öyle bir iman etti la ilahe illallah. Onun tadını anladı. Anası ona ambargo vurdu. Yemek vermedi, içmek vermedi. Mahpus etti. Ondan sonra attı dışarıya onu. Aç kaldı, susuz kaldı. Bakın lüks hayattan aç, susuz Mekke gibi bir yerde, sıcak bir yerde. Sahra gibi bir yerdir. Kurumsal bir yerdir. Ondan sonra işkenceye uğradı. Ashab-ı kiram keza. Hazret Bilal biliyorsunuz meselesini. Hazret Bilal'i kim kurtardı? La ilahe illallah. İman kalpte öyle yerleşiyordu ashabın. Bu la ilahe illallah acayip bir güçtür. Müminin gücüdür. Müminin gücü nedir arkadaşlar? La ilahe illallah. La ilahe illallah olmasa sende hiçbir şey yapamazsın. Elin kalkmaz bile. Ama la ilahe illallah hakkıyla anladığında şarjın %100'dür. Bakın Bilal bir köledir. Mal gibi satıp alınıyor. Hiçbir değeri yoktur. Hiçbir değeri, hiçbir hak hukuku yoktur. Belki ayak yoluna gidemez. İzin istemesi lazım efendisinden. İzin veriyor musun? İhtiyacım giderim. Bu kadar köledir.
Yemek yiyemez. Köledir. Efendisi izin vermedi. Bu Bilal La ilahe illallah medresesine intisap etti. Orada medresenin adı neydi orada? La ilahe illallah medresesi Darül Erkam. Ashab orada toplanıyordu Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem. Arkam İbni Ebu Erkam o da bir genç. Bu işte bu dini gençler ayakta tutar. O da bir genç. Varlıklı genç ne yaptı? Evini Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem teşhis etti. Resulullah arkadaşlarıyla, ashabıyla o evde toplanıyordu. Dikkat çekmesinler diye. Bilal o medreseye intisap etti. İman medresesi La ilahe illallah Darül Arkam'a intisap etti. Öyle güçlü oldu ki o köle ki ihtiyacını gitmek için efendisinden izin alıyordu. Öyle bir güçlü oldu ki bir savaşa girdi Mekkelilerden. Mekkelilerden de değil, Mekkelilerin efendileriyle. 3 gün sürdü bu savaş o sahrada, o güneşin altında. 3 gün sonra Bilal savaşı kazandı. Neyle kazandı? La ilahe illallah'la. Ahadun ahad dedi. Şirk koş. Muhammed'i söy. Muhammed'in küfret. Allah'a küfret. Şirk koş Allah Teala. Ahadun ahad dedi. 3 gün işkence verdiler. At susuz taşı koydular üzerlerine. Kayayı koydular. Ahadun ahad dedi. Allah birdir, şeriki yoktur. La ilahe illallah demek istiyor. Ne oldu? Allah onu kurtardı. Hazreti Ebu Bekir geldi ona dedi ya bunun aziyeti size ne kazandırır? Sat bana bunu kurtarsın. Bu zaten dönmüyor. İnat etmiş. Ne kadar verirsin? O da fırsatı kullanıyor Umeyye. Böyle baktı. Ebu Bekir de zengindir. Ne dedi? 10 misli istedi. Tamam verdi. Aldı onu. Onun için Hazreti Ömer Bilal'i gördüğünde bu bizim efendimizdir. Efendimiz bunu azat etti. Bilal ne oldu? Bilal efendi oldu Mekke'de. Ama resmen efendi değil ama gönlü efendidir. Benle bir Mekke müşrikleri, Kureyşli'nin de efendisiyle bir farkım yoktur. Ben Allah indinde ondan daha güçlüyüm. Suhayb Rumi aynı. O da ezik. Abdullah İbni Mes'ud neydir? Çoban. Fakir, ailesi yok. Küçük bir ailesi var. Aşireti yoktur. Zayıftır. O zaman da aşireti çok önemlidir. Onun için Mekkeliler ne isterdiler? Çok evlensiler, çok evlatları olsun, güçlü olsunlar. Millet onlardan korksun, malları çok olsun. Güçlü, o zaman da güç maldaydır, evlattaydır.
Abdullah İbni Mes'ud imanı öyle oldu ki Ebu Cehil elinde mercekten arıyor. Müslümanlar bir tane desin la ilahe illallah bir şey desin onu sobasıyla ağzıyla dövüyor, kırıyor, eziyor. Abdullah İbni Mes'ud çıktı, dayanamadı. Çıktı, Mekke'nin ortasında aykırdı, Kur'an okudu. Okuduktan sonra tuttular bunu, öyle dövdüler. Sedriyeyle cenaze olarak kaldırdılar bunu, götürdüler Dar-ı Arkam'a, Resulullah'ın yanına sallallahu aleyhi ve sellem. Dayak yedi. Neden bunu dayandı? İşte o la ilahe illallah. Her şeyin başı la ilahe illallah'tır. Çünkü la ilahe illallah'ı anlasan ne olur? En salih kul olursun. Allah subhanahu ve teala bütün rahmetini ve rahmet melekleri sana destek olarak verir.